Çok kıymetli ANTGİAD ailemiz. Öncelikle hepinize afiyet olsun, hoş geldiniz.
Burası çok değerli bir güzellikler derneği diyebilirim.
Eskinin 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 eskisi olmaktan bu kadar mutlu olacağım hiç aklıma gelmezdi. Ama sizleri bir arada görünce seksen dokuz yılında üç arkadaşın bir arada sohbetle başladığı bir görüşme bu duruma geldiyse biz kötü bir şey değil, İyinin de iyisini yapmışız.
Ben ilk günden bugüne kadar emeği geçen tüm yönetim kurulunda çalışan dernek başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz ve üyelerimize, emeği geçen herkese ayrı ayrı tekrar başta teşekkür etmek istiyorum.
O bizim ektiğimiz çınar fidanı tamamen gövdede büyüyerek gelişti.
Umarım bu birliktelik her zaman devam eder. Biz ne olursa olsun bu damgayı yemişsek, sırtımızda ANTGİAD damgasını yemişsek, nerede olursak, ne düşüncede olursak olalım ANTGİAD'ı unutmamız ya da ANTGİAD'dan kopmamız hiçbir şekilde mümkün değil.
Biz de elimizden geleni yap, iyi bir jenerasyon, iyi bir arkadaşlarımız vardı. Onlarla beraber güzel işler yapmaya çalıştık. Birlik, beraberlik sağlamaya çalıştık. Yeni insanlar kazandırmaya çalıştık. Güzel bir dostluk yaşadık. Hala devam ettirdiğimiz dostluklarımız var. Güzel günler geçirdik.
ANTGİAD gerçekten bir ailedir. Bu bir kere üstümüze aldığımız zaman taşımakla gurur duyduğumuz, benim her zaman mutlu olduğum bir dernek burası.
ANTGİAD'a sahip çıkarsak ben çok müteşekkir olurum.
Marşı yazarken sözler çok önemli. Çünkü derneğin amacı çok önemli. Birlikte olmak çok önemli. Bu şekilde marşımızı yazdık.
Bugünkü toplantı benim için çok iyi oldu. Yani derneği nasıl tanırım desem benim için ayarlanmış gibi oldu bugünkü toplantı.
Ama ANTGİAD'ın yeri gerçekten çok farklı. Ben burayı ailem gibi görüyorum. ANTGİAD'ı kurduğunuz için öncelikle e, kurucu başkanlarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Sayın başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber olmaktan büyük e, onur ve gurur duyuyorum.
Çok güçlü olmak için ilk önce derneklerin kendi içerisinde üyelerinin biraz çaba sarf etmesi gerekiyor. Biraz eylem içerisinde olması gerekiyor. Sürekli bir şeyleri yaratıyor ve baskıcı olması gerekiyor ki gerçekten burada bir şey olduklarının, bu ülkeye, bu memlekete bir şeyler kazandırabileceklerinin bu ülkeyi yöneten insanlara, e, gerek hükümeti yönetenlere, gerek devleti yönetenlere e, bunu gösterebilmesi gerekiyor.
Şöyle baktığımız zaman çok büyük bir çınarın birer parçası, birer dallarıyız hepimiz.
İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz, iyi ki aileyiz, iyi ki ANTGİAD'lıyız. Çok teşekkürler.